Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün evde Aeropress nasıl demlenir? Aeropress'ten bahsedeceğiz biraz. Yine Comandante'de kahvemi öğüttüm. 35 klikte öğüttüm kahvemi Comandante sayesinde. Red Click kullanıyorum bu arada arkadaşlar ben. Bir de normal click var. Ben Red Click kullandığım için size bugün Red Click'i bahsediyorum. İki farklı metot var Aeropress'te. Biri ters, biri düz. Ben düz metodu daha çok tercih ediyorum. Bulanıklığı daha az, aromaları daha net ortaya çıkıyor. Ters demlemede birazcık risk oluyor. Dökülme ve taşma gibi aslında. O yüzden biraz riskli oluyor. Bugün ben kağıt filtre kullanıyorum. Aslında metal filtreler de var. Metal filtre de tercih edebilirsiniz. Metal filtrelerde biraz geçirgenliği daha fazla olduğundan dolayı yağlar vesaire daha çok çıkıyor. Biraz daha bulanık bir görüntü elde ediyor aslında. O yüzden çok metal kullanmıyorum. Kağıt filtre kullanıyorum ben. Burada kağıdı önce ıslatıyoruz. Kağıdın kokusu kahveye geçmesin diye. Bazen böyle küçük hava kabarcıkları kalıyor. Parmağınız yardımıyla bunu düzeltin. İlk demleme yöntemi düz. O yüzden kahvemi, filtreyi oturtturuyorum Aeropress'e. İkinci metot ise ters metot. Bu şekilde demlenecek. Onun da filtresini ıslatıyorum. Bugün kağıt filtre kullanacağız. Aeropress'in şöyle bir avantajı var aslında. Her yere götürebilirsiniz. Herhangi bir şekilde kırılma, zarar görme olasılığı yok. İşte kamplarda vesaire çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir ürün. Tatildeyken vesaire falan da. Çok fazla terazi ve ölçek kullanmanıza da gerek yok bence. Kamp sırasında içinden çıkan kaşık ve üzerindeki göstergelerle kahveyi bir kere demlerken baktığınızda ölçerek yaptığınızda tatildeyken veya işte kamptayken nasıl demleyeceğinizi o şekilde bir hafızanıza yer edip çok güzel demleyebilirsiniz. Önce kahvemi ilave ediyorum bunun sayesinde. 16 gram kahve, 240 gram su kullanacağım burada. Önce kahveleri ilave ediyorum. Düz bir yatak olmasına özen gösterin. 40 gram ön demleme ile başlayacağım. Bir cam çubuk, ahşap kaşık ne isterseniz. Kahvenin iyice blooming'i için karıştırmanız gerekiyor burada. Bir 10 tur karıştırıyorum ben. İyice kahve suyla temas etmesi için. Çok fazla karıştırmayın. Ajitasyon olmasın. Kahvenin tadı acılaşmasın. Bir 30-35 saniye bekliyorum. Sonra üzerine geri kalan suyu ilave edeceğim.
Toplam demleme süresi 2,5-3 dakika aralığında. Bu arada su sıcaklığı 90 santigrat derece kullandım. Fellow Kettle kullanıyorum burada. Burada sakın terazinin üstüne basmayın çünkü teraziye zarar verebilirsiniz. O yüzden terazi ile işim bitti. Kenara alıyorum. Pistonunu üzerine koyup yavaşça demlemeye başlıyorum burada. Çok fazla baskı uygulamanıza gerek yok. Ben cam kullanıyorum. Şeffaflığı, hani içindeki o bulanıklığı, netliği görmeniz için. Evde yaparken biraz daha kalın bir cam yardımıyla ya da metal bir pitcher olabilir. İşte herhangi bir ekipman olabilir. Üstüne de demleyebilirsiniz. Dikkat edin, alttaki camı çatlatmayın. Çünkü çok fazla bardak kıran arkadaşlarımız var. Kendine çok zarar veriyor. O yüzden mümkün olduğunca daha sert bir cisimle demleyebilirsiniz. Terazinin üstüne basmamaya dikkat, özen gösterin. Çünkü bazen dalgınlığınıza gelip terazinin üstüne basabiliyorsunuz. Çok rahat. Aslında Aeropress'in şöyle bir şeyi de var. Kendine has bir Aeropress yarışması da var. Bunun için ev baristası olmanız yeterli. Yani barista olmanıza da bile gerek yok. Evinizde kahve demliyor olabilirsiniz veya sadece Aeropress demlemeyi seviyor olabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Çok eğlenceli bir yarışma. Çok keyifli oluyor. Bu sesi duyduktan sonra alıyorsunuz. Çok daha basmanıza gerek yok. Şimdi ikinci metodu hemen demlemeye başlayalım. Yine 40 gram ön demleme için su kullanıyorum. Aeropress yarışmaları çok güzel, çok keyifli oluyor. Aslında çok eğlenceli. Çünkü çok ciddi bir yarışma olmuyor. Herkes kendi Aeropress'ini götürüyor. Herkes kendi suyunu da götürebiliyor. Oradan da su ve kahve veriyorlar. Sadece herkes aynı kahve kullanıyor. Çok farklı metotlar ve çok farklı demleme teknikleri ortaya çıkıyor. Aeropress'in en güzel yanında bu aslında. Çok fazla metot ve çok fazla demleme yöntemi var. Hangi demleme metodunu seçerseniz kendinize göre uygulayabilirsiniz. Benimkisi çok düz, çok basic bir model aslında şu an demlediğim. Maksimum bir kişilik veya iki kişilik oluyor. Ama yoğun miktarda kahve koyup bir çözelti hazırlayıp sulandırıp da verebilirsiniz. Bu da bir teknik. Aeropress sayfasına bakıp oradan reçeteleri görebiliyorsunuz. Dünya Şampiyonası'nın reçetelerini paylaşıyorlar. Çok ilginç, çok farklı demleme metotları var aslında. Oradan da bakıp bir tane demleme metodunu benimseyip onun üzerine çalışabilirsiniz.
Burada son kez bir kere daha karıştırıyorum iyice kahvenin etrafa yapışması için. Ay, terazimizi kenara alalım. Burada şu şekilde çevirebilirsiniz. Yine aynı şekilde demliyoruz. Burada biraz daha bulanık çıkıyor aslında o içindeki ters düz olmasından dolayı. Benim çok tercih ettiğim metot zaten düz metot. Çok uğraştırmıyor da. Ama tercih meselesi, siz deneyin. Tarafınızı seçin, ters veya düz. Bu videonun altına yazabilirsiniz. Instagram ve YouTube üzerinden. İşte ters metot daha çok hoşuma gitti veya işte düz metot da şunlar hoşuma gitmedi tat olarak. Veya tat yakışmadığını düşünüyorum düzün veya tersin. Bu şekilde açıklamalarda bulunabilirsiniz. Size geri dönüş sağlarım. Sesi duyduktan sonra alıyorum hemen. Dediğim gibi tercih meselesi, düz veya ters nasıl istiyorsanız. Ben genelde düz metotta demliyorum. Renklerde birazcık daha bulanıklaşma var. Şu an çok net gözükmüyor aslında ama demlediğinizde siz de görebilirsiniz. Ya çok basit bir yöntem. Evde, iş yerinde, ofiste, işte tatilde, kampta, her yerde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde umarım yararlı bilgiler olur. Afiyet olsun. Kahveyle kalın.